Harbi mi kanalından herkese merhaba. Fox TV ekranlarının yeni dizisi Kızıl Goncalar oyuncularının eşlerini veya sevgililerini merak edenler için bir araya getirdik. Siz Kızıl Goncalar dizisini nasıl buldunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşmayı unutmayın. Gelin şimdi videoya geçelim. 10 Mayıs 1993 İstanbul doğumlu olan yakışıklı oyuncu Mert Yazıcıoğlu 30 yaşında. Dizide Güney karakterini canlandırıyor. Yalı Çapkını dizisiyle gündemden düşmeyen Afra Saraçoğlu ile 4 yıllık birlikteliklerinin ardından Dilan Çiçek Deniz ile gündeme gelen oyuncunun aşk hayatı sarsıntılı. Oyuncunun kiminle sevgili olduğu bilinmiyor. 17 Aralık 1982 Diyarbakır doğumlu olan yakışıklı oyuncu Erkan Avcı 41 yaşında. Dizide Sadi Hüdayi karakterini canlandırıyor. Oyuncunun aşk hayatında yalnızlık barınıyor. 29 Mart 1980 İzmir doğumlu olan yakışıklı oyuncu Mert Turak 43 yaşında. Dizide Naim karakterini canlandırıyor. 2020 yılında Birgül Kurtçu ile dünya evine giren çift Mayıs ayında boşanma kararı aldı. 6 Ekim 1988 İstanbul doğumlu olan güzel oyuncu Sitare Akbaş 35 yaşında. Dizide Birgül karakterini canlandırıyor. Murat Dalkılıç ile aşk yaşayan oyuncunun ilişkisinin sonlanmasının ardından aşk hayatı duraksadı. 19 Mayıs 1972 Elmadağ doğumlu olan Özcan Deniz 51 yaşında. Dizide başrol olan yakışıklı oyuncu Levent karakterini canlandırıyor. Feyza Aktan ile boşanan Özcan Deniz yaklaşık 1,5 senedir Samar Dadgar ile birlikte. 20 Temmuz 1985 Ankara doğumlu olan güzel oyuncu Hazal Türesan 38 yaşında. Dizide Beste karakterini canlandırıyor. Oyuncunun evlilik yolunda ilerleyen Çağrı Çıtanak ile olan ilişkisi ani şekilde son bulmuştu. Aşk hayatında yeni biri bulunmuyor. 23 Temmuz 1980 İzmir doğumlu olan güzel oyuncu Selen Öztürk 43 yaşında. Dizide Hesna karakterini canlandırıyor. Aşk hayatı sallantılı olan genç oyuncunun hayatında şu an biri bulunmuyor. 28 Aralık 1978 İstanbul doğumlu olan Özgü Namal 44 yaşında. Dizide başrol olan güzel oyuncu Özgü Namal Meryem karakterini canlandırıyor. 2020 yılında kalp krizi sonucu eşini kaybeden Namal'ın aşk orucunu ise Bodrum'da tanıştığı iş adamı Ferman Bey ile bozduğu biliniyor. 26 Eylül 1976 Bursa doğumlu olan yakışıklı oyuncu Tuğrul Tülek 47 yaşında. Dizide Seçkin karakterini canlandırıyor. Oyuncunun Ezgi Çelik ile birlikte olduğu iddiaları devam ediyor.
24 Kasım 1987 İzmir doğumlu olan güzel oyuncu Duygu Sarışın 36 yaşında. Dizide Hande karakterini canlandırıyor. Dillerden düşmeyen yakışıklı oyuncu Çağatay Ulusoy ile 5 yıllık ilişkisi sonlanmasının ardından güzel oyuncunun aşk hayatında gelişme yaşanmadı. Videonun sonuna geldik. Ekrandaki bağlantıları tıklayarak diğer videolarımıza da gidebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.